Merhaba arkadaşlar, Finansal Muhasebe dersi ile ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda dönen varlıklardan stoklar ve diğer dönen varlıklar üzerinde duracağız. Tek düzen hesap planında dönen varlıkların on hazır değerler, on bir menkul kıymetler, on iki ticari alacaklar, on üç diğer alacaklar, on beş stoklar, on yedi yıllara yaygın inşaat ve onarım maliyetleri, on sekiz gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları, on dokuz diğer dönen varlıklar şeklinde sıralandığını biliyoruz. Hazır değerler, menkul kıymetler, ticari alacaklar ve diğer alacaklar hesaplarını da bir önceki programda ele aldık. Peki dönen varlıklardan stokların işleyişi nasıldır? Diğer dönen varlıklar içinde hangi hesaplar yer alır? Bu hesaplar nasıl işletilir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince stoklar ve diğer dönen varlıklar konularını ele alacağız. İlk olarak stoklar üzerinde duralım. İşletmenin faaliyet konusu ne olursa olsun stok kalemleri işletmenin finansal durumunu etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Bu nedenle stokların takibi ayrı bir önem taşır. Stoklar, işletmenin satmak, üretimde kullanmak veya tüketmek amacıyla edindiği ilk madde ve malzeme, yarı mamul, mamul, ticari mal, yan ürün, artık ve hurda gibi bir yıldan az bir sürede kullanılacak olan veya bir yıl içerisinde nakde çevrilebileceği düşünülen varlıklardan oluşur. Tek düzen hesap planında on beş stoklar grubunda yer alan hesaplar, ilk madde ve malzeme, yarı mamuller, üretim, mamuller, ticari mallar, diğer stoklar, stok değer düşüklüğü karşılığı, verilen sipariş avansları şeklinde sıralanabilir. Stoklar grubunda yer alan yüz elli ilk madde ve malzeme, yüz elli bir yarı mamuller üretim ve yüz elli iki mamuller hesapları daha çok üretim işletmelerinin stok kalemlerini izlediği hesaplardır. Bu programda daha çok ticari faaliyetlerdeki muhasebe işlemleri ele alındığı için ticari mallar konusuyla başlayalım. Satmak amacıyla satın alınan ve üzerinde herhangi bir işlem yapılmadan olduğu gibi satılacak olan varlıklara ticari mal denir. Ticari mallar hesabıyla ilgili açıklamalar öncesinde şimdiye kadar değinilmeyen katma değer vergisi üzerinde durmak faydalı olabilir. Katma değer vergisi K D V, mal ve hizmet alımları esnasında satın alma bedelinin belirli bir yüzdesi oranında alıcı tarafından satın alma bedeline ilave olarak ödenen bir vergi türüdür. K D V oranları mal ve hizmetin cinsine göre farklılık arz eder.
Ders kitabımızda söz konusu farklılıklara girilmemiş, örneklerde genel olarak K D V oranı yüzde on sekiz olarak kabul edilmiştir. Daha önce de ifade edildiği gibi işletmeler tarafından alım satımı yapılan ticari mallar yüz elli üç ticari mallar hesabında izlenir. yüz elli üç ticari mallar hesabı ile ilgili muhasebe işlemleri, ticari mal alım işlemleri, ticari mal satım işlemleri olarak iki başlık halinde ele alınır. Ticari mal alım işlemleri, mal alışı, alış giderleri, alıştan iadeler ve alış iskontolar şeklinde dörde ayrılır. Ticari mal satım işlemleri ise mal satışı, satış giderleri, satıştan iadeler, satış iskontoları şeklinde dörde ayrılır. İlk olarak ticari mal alım işlemleri üzerinde duralım. İşletmelerin ana faaliyet konuları ile ilgili satın aldıkları mallar mevcut ticari mal stoklarında bir artışa yol açar. Satın alınan ticari mallar maliyet bedeli üzerinden yüz elli üç ticari mallar hesabının borç tarafına kaydedilir. Alış nedeniyle ödenen K D V'ler ise ayrı olarak yüz doksan bir indirilecek K D V hesabının borç tarafına kaydedilir. Bu alış işleminde K D V tutarı kasadan ödendiği için kasa hesabı K D V tutarı kadar azalacağından alacak tarafına kayıt yapılır. Alınan ticari malların bedeli ödenmeyerek borçlanıldığı için kaynak durumundaki satıcılar hesabı artış göstereceğinden alacak tarafına kaydedilir. Daha önce varlık ve kaynak hesaplarının işleyişiyle ilgili bölümü sürekli olarak akılda tutulursa, hangi hesabın borç, hangi hesabın alacak kaydı yapılacağını kestirmek daha kolay olacaktır. Burada yeni olan katma değer vergisiyle ilgili yapılacak kayıt şeklidir. Ticari mallar satın alındığında indirilecek K D V söz konusu olur ve borç tarafına kaydı yapılır. Alınacak K D V ise ticari malların iadesi durumunda söz konusu olur. İşletme satın aldığı malların bir kısmını veya tamamını çeşitli nedenlerle iade edebilir. Alınan malların iadesi durumunda işletmenin ticari mal stoklarında azalış olacaktır. Bu nedenle yüz elli üç ticari mallar hesabının alacak tarafına kayıt yapılır. K D V açısındansa iadenin yapıldığı dönem itibariyle gerekli düzeltmenin yapılması gerekir. Bu yüzden kasa hesabı artarak borç tarafına kaydedilirken hesaplanan K D V azalarak alacak tarafına kaydı yapılır ve eşitlik sağlanır. Satın alınan malların satışa hazır hale getirilebilmesi için yapılan her türlü gider alış gideri olarak nitelendirilir. Bu giderler nakliye, yükleme, boşaltma, komisyon ve sigorta gibi giderlerdir. Alış gideri olarak söz konusu giderler satın alınan malın maliyetine dahil edilerek alış maliyeti ticari mallar hesabında borç tarafına kayıt edilir. Bu giderler için ödenen K D V de ticari mallara ait bir bedel olduğundan borç tarafına kaydedilir.
Alış iskontosu, alınan mal bedelinin vadesinden önce ödenmesi nedeniyle mal fiyatında yapılan yüzdeyi ifade eder. Kasa iskontosu olarak adlandırılan böyle bir indirim, alış bedelinin azaltılması anlamına gelir ve iadelerde olduğu gibi yüz elli üç ticari mallar hesabının alacak tarafına kayıt yapılır. Ticari mallarla ilgili olarak şimdi de ticari mal satım işlemlerini ele alalım. İşletmeler ana faaliyetleri ile ilgili mal satışı yaptıklarında altı yüz yurt içi satışlar veya altı yüz bir yurt dışı satışlar hesabı kullanılır. Mal satışı durumunda bu hesapların alacak tarafına kayıt yapılır. Yurt içi satışlar ve yurt dışı satışlar aynı zamanda bir gelir tablosu hesabı olup işletmenin brüt satış hasılatını gösterir. Satış nedeniyle ayrıca alıcıdan K D V tahsil edilir. Tahsil edilen K D V'ler satış tutarına dahil edilmez. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabının alacak tarafına kaydedilir. İşletme mal satışı yaptığında gelir elde eder. Gelir hesaplarında artışlar alacak tarafına kaydedilerek ifade edildiğinden mal satış geliri altı yüz yurt içi satışlar hesabının alacak kaydı yapılır. Yapılan satışta karşı taraftan tahsil edilecek olan K D V tutarı ise işletmenin devlete daha sonra ödemesi gereken K D V'yi temsil eder ve devlete olan K D V borçlarının izlendiği üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabına kaydedilir. Mal satışı esnasında ortaya çıkan giderler olarak ifade edilen satış giderleri, alış giderlerinden farklı olarak malın maliyetine dahil edilmez ve dönem gideri olarak kabul edilir. Satış esnasında ortaya çıkan giderler yedi yüz altmış pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabının borç tarafına kaydedilir. Satış gideri olarak ödenen K D V'de indirilecek K D V hesabının borç tarafına kayıt edilir. Müşteri, renk, boyut, stil, kalite, örneğe veya teslim zamanına uygunsuzluk gibi çeşitli nedenlerden dolayı memnun kalmadığı durumlarda aldığı malı iade edebilir. Satılan maldan iade olduğu takdirde iade edilen mal tutarı kadar satış hasılatı azalır. İşletmenin satış gelirinin kaydedildiği altı yüz yurt içi satışlar hesabı bir gelir hesabı olduğu için iade edilen satış tutarının bu hesaba azalış kaydedilmesi söz konusu değildir. İade edilen satış tutarı işletme açısından satış gelirlerini azaltan bir gider niteliğinde olduğundan altı yüz on satıştan iadeler adını taşıyan gider hesabına kaydedilir. Bu nedenle satış iadelerinin gelir tablosunda brüt satışlardan düşülmesi gerekir. Yani net satışlar hesaplanırken satıştan iadeler düşülür. Yapılan satışlarda iade olması durumunda altı yüz on satıştan iadeler hesabının borç tarafına kayıt yapılır. Gider hesapları borç tarafından çalıştığı için söz konusu gider artışı bu hesabın borç tarafına yazılır.
Vadeli satılan bir malın bedelinin vadeden önce ödenmesi nedeniyle alıcıya peşin ödemesinden dolayı bir indirim yapıldığında satış iskontosu söz konusu olur. Satış iskontosu durumunda altı yüz on bir satış iskontoları hesabının borç tarafına kayıt yapılır. Ticari işletmelerin ana faaliyet konusu mal alım satımına ait işlemler, işletmenin mal mevcudunu etkileyen temel işlemlerdir. Bunun yanı sıra mal alım ve satım işlemleriyle ilgili giderler, iadeler, iskontolar, stokların miktarını ve tutarını etkileyen diğer işlemlerdir. Bütün bu işlemler mal mevcudunu ve mal alım satımlarından doğan kar ya da zararı belirlediğinden kayda alınmaları gereklidir. İşletmenin faaliyet konusu alım satıma konu olan malların niteliği, çeşitliliği ve elde edilmek istenen bilgilerin ayrıntıları farklı kayıt yöntemlerinin kullanılmasına neden olur. Stok hareketlerinin izlenmesinde sürekli envanter yöntemi ve aralıklı envanter yöntemi şeklinde iki yöntem kullanılır. İki yöntem arasındaki temel farklılık, mal satışlarının muhasebeleştirilmesi ve dolayısıyla satılan ticari malın maliyetinin hesaplanmasında ortaya çıkar. Sürekli envanter yönteminde her satış işleminden sonra bir de satışa ilişkin maliyet kaydı yapılır. Aralıklı envanter yönteminde ise satışa ilişkin maliyet kaydı yıl sonunda tek bir defa yapılır. Sürekli envanter yönteminde birinci madde mal satış kaydı, ikinci madde ise satılan ticari malın maliyeti kaydıdır. Sürekli envanter yönteminde satılan ticari malın maliyeti kaydında yüz elli üç ticari mallar hesabının alacak tarafına, altı yüz yirmi bir satılan ticari mallar maliyeti hesabının ise borç tarafına kayıt yapılır. altı yüz yurt içi satışlar hesabı ile altı yüz yirmi bir satılan ticari mallar maliyeti hesabının karşılaştırılması yapılan satışın sonucunu yani karını ya da zararını verir. Yurt içi satışlar satılan ticari mallar maliyetinden on bin Türk lirası fazladır. Demek ki satışa ilişkin brüt satış karı on bin Türk lirasıdır. Aralıklı envanter yönteminde öncelikle satılan ticari malların maliyetinin belirlenmesi gerekir. Bunun için dönem başı ticari mal mevcudunun dönem içi ticari mal alımlarının alış giderleriyle toplanarak, alıştan iadelerle alış iskontolarının ve dönem sonu ticari mal mevcudu toplamından çıkarılır. Net satışlarsa brüt satışlardan satıştan iadelerle satış iskontolarının toplamı çıkarılarak bulunur. Brüt kar veya zarara net satışlardan satılan ticari mallar maliyetinin çıkarılmasıyla ulaşılır. İkinci ve son olarak diğer dönen varlıklara değinelim. Dönen varlıklar hesap sınıfında yer alan önceki gruplara girmediği için özellikle kendi bölümlerinde tanımlanmamış olan diğer dönen varlık kalemleri diğer dönen varlıklar olarak adlandırılır. Diğer bir ifadeyle bu grupta dönen varlık olmakla birlikte ayrı bir grup olma özelliği taşımayan varlıklar bulunur.
Tek düzen hesap planında diğer dönen varlıklar grubunda yer alan hesaplar, devreden K D V, indirilecek K D V, peşin ödenen vergiler ve fonlar, iş avansları, personel avansları, sayım e-tesellüm noksanları, diğer çeşitli dönen varlıklar ve diğer dönen varlıklar karşılığı şeklindedir. Evet arkadaşlar, bu programda stoklar ve diğer dönen varlıklar konularını ele aldık. Böylece finansal muhasebe dersi ile ilgili bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle esen kalın.